Arkadaş yok. Tamam bırak. Ben sen para çıkar. Tamam parayı çıkarsın.
İsim soy isim neydi?
Tolgahan Burhan Altınok.
Kardeşim gaz fiyatları nasıl bu sene?
Abi canlı 250 liradan başlıyor. 500 liraya kadar kaz var. Buyur.
Peki temizlenmiş
Temizlenmiş kilosu 120 lira abi.
Ortalama ne kadar geliyor temizlenmiş bir gaz?
3 kilo ile 4 kilo arası gelir. İsteğe göre büyük 5 kiloluk 6 kiloluk kaz da ayarlarız.
Çek abi çek. Alo. Buyur Ahmet abi.
Hadi kal sağlığına kızım.
Tavuk pazarında.